Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Paradox. Bugün Emir'le birlikte Fortnite yerden yüksek tuhaf. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk abi, selamlar.
Arkadaşlar Fortnite oynuyoruz ama yerden yüksek oyun modu, yani lavlar yükseliyor. Lava değersen de ölüm ölüm bir şeyler oluyor. O yırtık balığı buldum direkt.
Yırtık mı sıfır noktası mı?
Yırtık balığı direkt.
Tamam elimden.
N O P balık var ya bu modda. Oha, jetpack buldum Emir. Jetpack var modda.
Savaşıyorum. elli beş vurdum ona. Öldürdüler, öldürdüler. Jetpack mi var?
Ya bu ne, saatlik yapınca jetpack çalışıyor. Öldü o.
Sağ, sağ.
Vallahi bir garip. Saatlik basıyorum, jetpack çalışıyor.
Jetpack'in ayarlarını bozmuşlar ya. O şey buldum.
Ney?
Ee, küre. Pratik yırtık.
O çok iyi. Çok iyi. Sakla onları.
O da geri geldi.
Darlıyorum ben bu adamı. Gel oğlum buraya.
Tamam geliyor.
Gel oğlum.
Avgun mu var?
Aynen. Aşırı iyi var ya. Aha ben de geliyorum kardeşim. Kovalıyorum ben bunu.
Dikkatli ol. Dikkatli ol. Şeye basıp geliyorum.
Nereye gitti ya? Kayboldu bu adam.
Nasıl kaybolabiliyor ya?
Neyse. Vallahi kaybettim ya.
Lan.
A W P'leri var var ya bu modda N O P şey.
Atalım bir şey var bende.
İzle.
Yırtık var.
Rushladım ben.
Arkanda var bir tanesi. Geliyorum ben hızlıca.
Trambolin attılar niye?
Tamam. Açtı bir tanesi.
Öteki de gitti. Ben de uçtum, ben de uçtum. Şunu rushlıyorum Emirhan.
Tamamdır. Burada. Bir daha attı.
İzle izle izle.
Burada.
İçinden geçeceğim onun bak şimdi.
Önüne düşüyorum ben direkt.
Öldü bu, öldü bu.
Konuşturayım mı?
Konuştur. Şurada bir fight var, oraya gideceğim. Adı öldürdü adamı.
Tamam, geliyorum.
Aha gel oğlum buraya.
Çimin içine pusmuş.
Lan açı yok. Ya yapma ya. Vurur muyuz?
Bilmiyorum ki.
Vuramıyorum ya, niye? Ulan mermiyi bitirdim vuracağım diye var ya. Önümde adamlar. Dalıyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Uçuyor.
Adam uçuyor uçuyor. Havada.
Düşerek öldü.
<laughs> Annesinin sözünü dinlemedi yazıyor sol aşağıda.
Enayi galiba. Rushlıyorum ben.
Ben de geliyorum yanına.
Gel oğlum buraya. Ya abi herkes mi yırtık basıyor?
Ben de bastım.
Gel ulan buraya.
<laughs> Adam yırtığına bastık. Benim fena çok büyük.
Hayır abi nereye kaçacak yani? Nereye kaçacak? Lavın içine mi gireceksin?
Adam lavın içine girecek. Aa, drop'a gidiyor. İki drop yan yana, şuna bak.
Ha, drop onu kurtaracak.
<laughs> Ben de diğer drop'u açayım bari.
<laughs> Tatsız bir vaka yaşandı. Mor pompalı. O şey çıktı, roket atar. Ama neyin yerine alacağım ki bunu?
Oy. Bu banda şey çıktı.
A W P'yi bıraksam acaba?
A R A P! A R A P!
Yemin et. Eyvah.
O ölüyorum. Ama nerede öldüm bilmiyorum.
Geldim geldim.
Birisi geldi yanıma. Aa! Aa!
Ne oluyor lan?
Abi. Abi.
Oğlum niye sen de herkese yırtık basmıyorsun?
otuz beş
Bak izle. Aa, basamıyorum.
otuz beş kişi geldiler ya. Sen niye basamıyorsun? Burada hepsi var.
Vallahi düşürdüler. Emir seni bırakacağım ya.
Ay.
Öldün zaten.
Ay.
Baksana herkes yırtık basıyor ya.
Tamam tamam. Burası.
Kardeşim ben geldim.
Bu yaptığım taktik.
Şunu kullanabilir miyim kardeşim?
Yırtı sen de yırtı.
Kullanabilir miyim? Hayır dur.
<laughs>
<laughs> Zırhım yok ya. Zırh lazım bana.
Benim zırhım vardı. Benim kartın yanına git.
Oğlum orada ölmeyeyim. Ne kadar kalabalık ya. Circle çok hızlı daralıyor.
otuz dokuz kişi var. Circle harbiden bayağı hızlı.
Herkes uçuyor ya etrafta.
Aa. Oo geldi. Oh, nice. Hadi.
Ne yapıyor? Aa!
Neyse belki sen de getirmiştir. O şeye bas, arkandaki şeye bas.
Oha, öldüremedim adamı.
Gördün mü o şey trambolini?
Gördüm de adamı öldüremedim ya. Saçma sapan bir fight.
Oy.
<laughs> Az kalsın ölüyordum var ya.
Çabuk bas.
on iki tane trambolin var.
on iki tane.
Evet, adamlar fena loot yapmış. Loot'a bak.
Aha şey geldi. Bas şeye bas.
Kardeşim kusura bakma.
<laughs>
Orada var ya, adama aşırı loot bıraktım. Mermilerim falan full zaten.
Boş ver, boş ver.
Baksana iki tane avuk aldım ya. Ben orada loot alacaktım da.
<laughs> Niye ikinci olgun var ya?
Neyse mermi bitince ona geçerim.
Gelecekler bu arada.
Ya bak A W P vardı orada.
Gelecekler.
A W P aldı adam. on bir kişi. Emir izle. Emir izle. Az kalsın aşağı düşüyordum bu arada.
Hayır. Fark ettim.
Ama olabilir, olsun. Aç yolu kardeşim. Zabıta geliyor.
Roket. Yanında adam var, yanında adam var.
Biliyorum biliyorum oğlum, rahat ol sen. Şunu şöyle yaptık mı? Tamam işte.
<laughs> Yine yok.
Artık yanımda değil. on bir tane kaldı.
<laughs> As
Aç kapıyı bezirgen başı. Oha.
Rok bir tane daha trambolin.
Oha. Havada ölürüm.
Vuramaz bu adam, korku.
<laughs> Üstüne atıp kapattım üstüne.
<laughs> Öldü değil mi o?
Öldü de bir tane daha var.
Hadi yine aynı şekilde, yine aynı şekilde.
Orada değilmiş. Oradaymış.
Bad try, bad try. One more time, one more time. Gördün.
H S.
Oha!
Ha, uçan H S deniyor buna literatürde.
O nasıl bir aim kaydırmaydı?
Son roket. Dikkatli kullanmam lazım. Öldürtmeyecek galiba ya.
Bence at trambolin. Roketi var, roketi var, uçtu.
Eyvah.
Arkadaşlar o az önceki elli beş vuruşu atarsanız.
Merhabalar.
Bir tane daha atan adam trambolin.
yedi. Düştü aşağıya.
Sen adamı düşüp düşüp trambolin atıyorsun.
<laughs> Harbiden ha, düşürüyorum ama öldürmüyorum.
Hep tilt oluyor. O nasıl bir sesti ya?
Hadi oğlum.
Hadi.
Öteki avuk. Aa, dolu değilmiş.
Aa. Neyse reloadla da. Üf, kafanı sıyırdı.
O adamı havada öldürsem iyi olacaktı ya.
Onlar sen intikam almak istiyorlar.
Evet.
Aslında onlar da buraya gelirse sen diğer trambolini atıp kaçardın.
Kırdım. Ben buraya trambolin bırakmış mıydım? Var şurada, ha, gördüm.
Buraya bıraktın aşağıda bak. Her yerde var ama tam trambolin.
Buradan atlar mıyım? Atlarım.
O da senin trambolin.
Allah.
<laughs> Oradakine mi gideceksin?
Eski tramboline geri dönüyorum ben.
Aa, yanlışlıkla bastım var ya. Oo, en tepede var bir tane.
Aa. Var ya, A W P'si, A W P'n olsaydı iyi şeyler başaracaktın ama.
Aynen ya. A W P niye bıraktım ki? Bir daha geliyor.
Trambolin.
Hop.
Helal. <laughs>
Oo, fena yıkıldı orası.
Oy. O da attı.
Benim lan o trambolin.
<laughs> Sen trambolin çaldı. Hadi bir daha. Adam aşağı düştü.
Aha. Aa, elimi siliyordum.
Arka arka arka.
Elim terledi var ya.
Tam da şok oldu.
Görmedim sandı herhalde adam.
Onu alırsın sanki bu arada.
Evet, Ezi'ye benziyor bu.
Bence at Fantezi Rush.
Ne yapıyor bu?
<laughs> Bence bu seni tanıdı. Aa.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Oğlum sana bak şey geldi, A W P geldi.
Ver oğlum A W P'yi. Hayır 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 hayır. Saçmalama.
Böyle bir şey yapamaz bu, yasak. A W P alamadı ya.
Ya A W P hangisi bunların? Nerede A W P? Ha. Gördüm.
Heh.
Yukarı geri çıkalım.
Oo. Kendi yerine gerek. Kaç tane kaldı trambolin? Aa.
Daha var sekiz tane.
Var var.
Trambolimiz şurada. Aa, bu adam değil mi?
A W P.
Havada vuramadım.
Oo.
Gitti mi herkes?
Gitti gitti herkes gitti.
Aha. Bu ne?
Aha öldür onu.
Bu neydi Emir? Aa, o da ölüyor. Onu öldürsem süper olurdu ya. Loot nerede?
Orada.
Loot'u kaybettim ya. Nerede ölmüştü? Aa, yukarıdaymış. Neyse. Adamla bizim takım olmamız lazım. İkimiz de soloyuz.
O sen el kalk, el kalk yap, takım olacaksınız.
Aha, dur dur.
Aa, niye denedin ki?
Bir şey olmaz ya. Ya kardeşim niye böyle yapıyorsun? Tamam, ben üstteyim yine.
Nice. Trambolin var.
Trambolin atılmaz burada. Havada direkt ölürüm. Nereye gitti o? Galiba aşağı düştü yine.
Hadi.
Oo, düştü.
Başlarsın.
Tam circle ölecek o.
Nasıl bir takım?
Ölecek mi circle acaba? Ölecek. Öldü tamam.
Öldü öldü.
Birisi orada. Hadi oğlum ölmeyeyim.
Aha öleceksin öleceksin, şey at.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir daha dene oğlum yiyorsa.
Şu an herkes tek.
Evet, herkes solo şu an. Ben çok yüksekliyim ve korkuyorum.
Şu an bir şey mi yap?
Beni arkadan yıkma şansları ne, ne acaba?
Yok yok.
Bayağı sağlamım değil mi arkam?
Ya şu an var ya, bir şey diyeyim mi? En karlısı.
Aynen aynen. Arkam çok sağlam.
Nasıl yapıyorsun onu? Hayır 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 hayır. Oy, kat kat.
Aynen, ben şu an e, zirve kattayım. Ya!
Ah be.
Unuttum ya. Hala orada sanıyorum adam, biliyor musun?
Ölecek.
Düştü. Aşağı düşüp de öldü ya var ya.
Oha ya.
Ya ben bu adamın olduğunu unuttum arkadaşlar. Deli manyak fişek bir video oldu. Lavdan yüksek oynadık Emir'le birlikte. Bir dahaki videoların devam için beğeni, abone falan bir şeyler.